Merhaba arkadaşlar. 30 Mart 2021 Salı Mars günündeyiz. Ay Akrep Burcu'nda. Akrep enerjisi sabit nitelikte bir burç olduğu için duygusal tepkilerde sertlik ve ketumluk getirebilir. Otoriteyle, ebeveynlerle ani çatışmalara girmemeye çalışın. Gizli saklı konuları çözümlemek için çalışmalar yapabilirsiniz. Kendinizi duygusal anlamda ifade etmek için de güzel bir süreç. İçinizde tuttuğunuz her ne ise önce kendinizle yüzleşip itiraf edebilirsiniz. Kendi iç gizeminizi aşmak için en derininizde yatana inerek sakladığınızı ortaya çıkarmak sizi aydınlatacaktır. Bu iki gün bu çalışma üzerinde yoğunlaşmanızı öneririm. Böylece hem kendi krizinizi çözebilir hem de kızgınlık, hırs ateşinizi söndürebilirsiniz. Ve aslında hangi kodlamalarla yüklendiğinizi de bu şekilde keşfedebilirsiniz. Merkür, Neptün balık kavuşumuyla tüm hayallerin gerçekleşmesi için yollar açıyor. Olumlu olun, olumlu düşünün. Kızgınlık, hırs, kıskançlıktan uzak durun. Fırsatları görün ve değerlendirin. Kendinizi dönüştürün. Pegasus, Orion, Eridanus denizde, havada, karada değişim rüzgarları estirmeye devam edecek. Sevgilerimle görüşmek üzere.